Al.
Ananı sikeyim, çok iyi.
Kanka
Aa kanka hepsinde
Geldi.
yapalım.
masterpiece. Uludağ limonata ilk
Bira.
Gazoz.
partisi. İlk partisi.
Uludağ gazoz.
Gazoz gazoz.
Gazoz.
Limonatası bence daha güzel.
Bence gazozu.
Ama gazozu aynı gün tüketmek zorundasın.
Eskisi güzeldi.
Dolaba koysan bile gazı kaçıyor.
Anası sikiliyor hemen bu arada
Direkt
Evet.
gerçekten, evet.
içeceksin. Gazozdur.
Kanka sağdakini
Red Bull Tropical.
İkisini de sikeyim ya.
Sağdaki çok kötü ya.
değil ya.
Abi elma suyunu
Evet, sağdaki çok kötü ama.
İkisi de kötü.
tercih ederim ben bu arada ya burada.
Evet.
Bir elma suyu koy da yani.
İçilir. Dimes
Kanka.
Soldaki fena bir şey bu arada.
Milkshake. Abi bir şey diyeceğim. Ee, Coca-Cola'nın, Pepsi'nin,
Marshmallow var kanka üstünde.
Zero'su çok kötü.
bak sıfır şeker olanların hepsi bok gibi. Sıfır şeker içeceklerin
Evet.
Aspartam var içinde kanka.
tamamı iğrenç.
Evet.
Şekerden daha zararlı amına koyayım.
Kötü, içmiyorum. Nefret ediyorum.
Bir şey diyeyim mi sana?
Seçmeyeceğim asla.
Coca-Cola'nın Light'ı Zero'dan daha güzel.
Ben light da içmem.
E, o evet.
Light çok güzel.
Light güzel ya bence.
Eski metalik şişesi vardı, hatırlıyor musun Bedir onu?
Hı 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 hı.
Metalik. Götüne sokayım o şişeyi.
Alışınca iyi diyor ya. Birine niye alışayım oğlum bunun? Neden yani?
Sorma amına koyayım. Sanki bedava.
Ya sırf nick'im Zero Night olduğu için ben içiyordum bir ara sıfır şekerli kola.
Kafanı sikeyim kanka. Dimes
Yani.
Ondan sonra bıraktım yani.
Milkshake diyeceğim. Ki
Salak olmadığımı hatırladım.
Evet yani.
bayağı kötü bu arada milkshake Dimes'in. Onu da söyleyeyim.
Nick'in anal fisting olsa
Niye lan? Kötü değil bence.
Ben sevmiyorum.
fisting mi yaptıracaksın?
Anal sofistike ne?
İşaretleme o zaman. Coca-Cola Marshmallow seç.
Kanka LOL kolası var mı?
LOL kolası yoksa bu listeyi
Bitti kardeşim.
Nasıl bitti? Kanka Black
kapat, sil. Kanka
Beyler Black Bruin.
Bruin'i içenin.
Black Bruin.
Of, enerji
Nasıl Black Bruin oğlum?
Oğlum alkollü gecelerin sabahında bir litre içip
inşaat içeceği, inşaat.
Kanka.
kalp krizi geçirme garantili.
Kanka bunun şusu. Bak dur hemen çizeceğim. Bu ne amına koyayım.
Bu ne? Jumbo boy mu?
Sen mavi olanı çizeceksin galiba. Mavi şeyli.
Enerji. İsmi enerji dümdüz.
Evet.
Kanka ne kötü ya. He?
Ya buna iki tane de daşşak çizelim şöyle.
Bok gibi bu arada ama
Bu ne oldu ya?
ölüm gibi bir şey kanka yani.
<laughs>
Kötü kanka bayağı. Bunun enerjisi kötü.
Kanka vişne suyu iyidir ya.
Ben nefret ediyorum vişne suyundan bu arada. F Y I.
Afyon'dan oğlum bu.
Kanka Afyon'dansa iyi o zaman, onu içeriz.
Afyon'da.
Bunu hiç içmedim
Kanka
Kanka çok
ya.
Blue
kötü, ben içtim.
Emre içti.
neymiş ya?
Tanıdığım tek bunu içen kişi Emre.
Nasıl Emre?
Ben içmedim.
Kanka çok kötü. Yani ben dedim ki ben bunu içeceğim. Gittim ve satın aldım paramla.
Bunlar mala içten yanmalı şekilde gidiyor bu arada Pampa.
Çok kötüydü ya. Yani hiç o kafamdaki o turkuaz fresh tad yoktu, anladın mı?
Mala içten yanmalı.
Ya
Kanka zaten
Ney tadı vardı?
Frutti ekstra gazozlu.
Frutti Extra'nın her şeyi çok güzel.
He.
Kavunlusunun bir ara ben manyağıydım.
Evet. Katılıyorum.
Sadece kavunlusunu içiyordum ya.
Kavunlusu güzel, kavunlusu fenaydı. Bu da iyidir herhâlde.
Geç abi seven Up.
Seven Up da.
A!
Geç kan.
Seven Up da bayağı kötü bu arada.
Bitter limon bu arada. Bu çok güzel ya.
Schweppes ya budur, budur.
Budur budur.
Marketten alıp bir buçuk litrelik elinde içe içe eve gidiyorsun.
Bayılırım abi.
Kanka Intergalaktik neymiş ya?
Kanka her türlü sağdaki intergalaktik.
Kanka hayır.
Intergalaktik ne amına koyayım ya?
Kanka içince kolanın turkalısını bıyık çıkar götten.
Ne o amına koyayım? Türk şarkısı mı ya?
Ya Cola
Ya
Coca-Cola
Hem yerli ve
Turka'nın
Cola Cola Turka'nın
milli.
diyorsun ya.
O mu?
şarkısı oğlum.
Cola Turka'nın sadece topu
Bilmiyorsunuz mu oğlum?
Kanka,
güzel.
Bilmiyorum.
kanka bir şey diyeyim mi? Coca-Cola ve Pepsi'nin alternatifi olan her şey çok kötü. Her şey çok kötü. Cidden şerbet.
Ananı sikeyim geldi ya.
Benim beklediğim bir içecek var.
Dans ediyor amına koyayım, kutuya bak. Kim açarsa anası sikilecek bu arada bu kutuyu.
Blender çalışılmış.
<laughs> Öyle bir çalkaladılar ki.
Damn.
Kanka benim beklediğim bir içecek var. Masterpiece. Gelirse ki yoktur büyük
Kanka,
Gelirse ne am release'ini mi bekliyoruz?
ihtimalle.
Neymiş o?
kanka soldakini sadece uzun yolda otobüslerin alt kısmında depoda gördüm.
Evet.
sekiz tane
<laughs>
Yani.
yan yana. Sağ diyelim ya. Coca-Cola en azından şaşmaz yani.
Sağ sağ.
Ya, e, tamam eleyeceğiz ama onu söyleyeyim.
Intergalactic tadı farklı mı ki?
Light.
Maltana armut.
Kanka Maltana içenin kafasını da
Light ya. Maltana bok gibi bir şey.
Light.
kırayım ya.
Light kanka çok.
İyi.
Eleyeceğiz zaten bu amına kodumun şeyini.
Birayı imite etmeye çalışmış. Rezil herifler.
Vanilla.
Kanka vanilyalı süper. Nescafe vanilyalı süper.
Ben sevmiyorum tadını bu arada bunun
Ben de
Süper
ama Uludağ
seviyorum.
neymiş ya? Güzel de.
portakaldan daha iyidir.
Ben de seviyorum.
Yeşil limonlu.
Fruit ekstra yeşil limonlu. Smoothie'lerini hiç içmedim Activia'nın, deneyeceğim bir ara.
Ne kötü
Çok kötü. Bunu
Bok gibi bir şey.
ya.
içtim, bayağı iğrenç.
Bu ne ya?
Coca-Cola Light soft içeceklerin overlord'udur.
Mountain Dew bok gibi bir şey bu arada.
Kanka Kido
Ya gelsin benim daşşaklara baksın yani.
Ya
Amerikalı değiliz. Black Ops'ta oynamıyoruz. O yüzden
ben de hiç
Katılıyorum.
Aynen
muzlu süt.
içmedim.
öyle. Ben muzlu sütçüyüm abi.
Geçen gün sevgilimle gezerken Prime aldım. Önüme çıktı bir tezgahta. Bayağı da para verdim ama.
Hassiktir ya.
Yarrak gibi kanka. Tadı kaçmış, tadı kaçmış, e, düz Monster gibi.
Kanka bayağı kötüdür ki.
Şey gazı kaçmış. İnanılmaz kötü kanka Prime. Sakın almayın.
Kanka bir kere zaten bizim damak tadımız bir garip kalır. Amerikalı veletler sadece Fortnite Battle Pass dolduran adamlar.
Kanka Amerika çok tatlı, çok tatlı. Çok yapay ve çok tatlı Amerika.
İğrenç yani. Muzlu süt hepsini
Hmm.
Kido
döver, hepsini.
Muzlu süt siker.
kanka bir de.
Net, net Ice Tea.
Düz Monster mı Ice Tea Limon ya.
Bir
Net Ice Tea
Ice Tea
şey diyeceğim,
limon.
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 Abi ben Monster diyorum.
düz Monster değil ya. Ice tea limon.
Eee, çünkü Ice Tea limonla kötü anılarım var.
Niye? Allah Allah.
Abi
Kanka bir dönem
Ya
Ice Tea limon.
Zonguldak'ta, bu çok niş bir bilgidir. Bir dönem Zonguldak'taki merkez Burger King'de kızlar havalı olmak için Burger King'deki menünün yanına Ice Tea Limon alırlardı. Benim takıldığım kızlar.
Neden?
Öyle niş bir bilgi var. Kanka Ice Tea Limon içince havalı oluyordun, anladın mı? Öyle bir garip bir şey vardı. Hani
İğrenmiş
Ya
düz kola geliyor ya menünün
Coca-Cola'ya.
Ya şöyle bir şey diyeceğim ben de.
yanında. Onlar Ice Tea Limon'a çeviriyorlardı onu.
Daha fresh.
Ya fresh.
Vallahi
Peki
Ben düz kola buz
ortaokulda
Kanka
şeftali mi limon mudur?
limon.
limondur kanka.
Şeftali.
Limondur.
Ben limonu,
Limon
Adamsın Bedir.
işte
Master Race'idir Ice Tea'lerin.
Adamsın.
midem bulanıyor kanka ben içince limonluyu.
Adamsın.
Ben sadece sana şunu söyleyeyim. Bak Ice Tea'nin kendine güvenini nereden anlarsın biliyor musun? Ambalaj bok gibi. Bak limon aromalı içecek yazısı Comic Sans'la yazılmış. Sikinde değil, o satacak çünkü biliyor.
Harbiden ama.
En iyisi olduğunun çok iyi farkında.
Ama bende şöyle bir sıkıntı var.
X.
Lipton Ice Tea limonlu içtiğim zaman ben yani çok fena işiyorum ya.
Evet, işitiyor. Doğru.
Kanka deli gibi işiyorum ya.
Doğru. Doğru.
Kanka böbrekleri çalıştırıyor.
Doğru.
Doğru dedin abi.
Va ben uzun süredir içmiyorum. Görmek bile istemiyorum.
Kanka
Yeşil
Atomdur kanka.
kapı atom.
çaylı Ice Tea ama Fusy'ninki ne kadar iyidir bilmiyorum.
Ama Atom'un tenekesi. Askeriyede sadece bir tane şey çalışıyordu kanka. Vending machine nedir onun adı bilmiyorum. Ve sadece atom alabiliyorduk.
Vending machine işte.
Kanka bir kışta adam sadece atom içiyordu. İnanılmaz iyiydi. Ya bu ne amına koyayım?
Mongolian beer mı?
Hiçbirini tanımıyoruz. Sadece bira olduğunu biliyoruz.
Oğlum otuz iki tane Moğol birası mı var? Bu nasıl bir şey lan?
Varmış vay amına.
Kapı atom ya bu bu arada.
Atomdur ya.
Olsun.
Schweppes. Düz.
Schweppes.
Schweppes ya.
Mandarinli Schweppes abi. Basit. Didi soğuk çay
Yani.
Didi'dir ya.
şeftali derim ben buna.
Didi'dir.
Kanka getir de üstünü tamamlamak için kullanırım genelde
Ve
Bir tane Didi alırsın.
Obsesso Latte'yi.
<chuckles>
Obsesso da aynı ama abi Obsesso'ların tadı iyi değil bence ya o kadar.
Bir ara Didi'nin bazuka versiyonu vardı kanka.
Obsesso'nun Hindistan cevizlisi fena.
Onlar iyi fiyat performans oluyordu.
Evet. Evet, Didi'nin bazukası vardı. Doğru.
Nasıl Didi Bazuka yazsam çıkar mı?
O neymiş öyle ya?
Didi dev şiş teneke falan yaz.
Kanka kola bira şişesinde satıyorlardı.
Aa, şöyleli Didi.
Gazeteye sarıp içiyordum. <chuckles>
Hayır hayır öyle değil.
Şöyle dedi mi? Bunu mu diyorsunuz?
Teneke ama kocaman kanka.
Hayır, hayır, teneke ya bildiğin Tuborg şişesinde.
Şaşal.
Şöyle dedi mi?
Ha böyle. Aynen teneke.
Aa, litrelik gibi, tamam lan.
Aynen.
Evet evet.
Büyük Master teneke kutusu kadarlık dediler,
Aynen.
Evet evet.
tamam. Bu.
Bergamot fenaydı da
Bergamot.
Bergamot bayağı iyi.
Nescafe Express bence siker atar.
Orijinal. Ben
Bence
Pampa şimdi bana bir renk söyle, kırmızı mı mavi mi?
Vanilyayı aldık. Bence vanilya orijinali siker.
mavi. Ben Didi soğuk çay bergamot diyeceğim.
Yok ya, orijinali pompalar bu arada. Ben siyahını alıyorum hep ama.
Ben Didi soğuk çay bergamotçuyum, kusura bakmayın.
Ben içmedim ya, o yüzden bilmiyorum.
Yani. Ben
Bergamot güzel ya.
Narlısı
Narlı.
Narlı Frutti fena bu arada.
çok.
Ama Zero'dan her şey iyidir ya.
Coca-Cola Zero'yu da sikiyorum.
Zero her yerinden her şeyden iyidir.
Hah, ben solcuyum burada.
Sol
Yani bu
Ya kanka
kanka.
Sol kanka yani.
Pellegrino içmeyin ya. Pellegrino da içmeyin. Amına koyayım.
Burn, burn, burn. Ah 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 ah.
Burn kanka portakal suyu hastasıyım, deliriyorum portakal
Egzotik çok kötü.
Ben ben
suyu.
Bu güzel,
Kanka
sevmiyorum bunu.
bu güzel, bu güzel.
sen düz içmiyorsun ki Efe. Portakal suyunu.
Geçen Bedir, geçen Bedir odama geldi, dedi ki orijinal sıkılmış meyve suyu aldım, portakal suyu içer misin dedi.
Kanka onu geç. <chuckles>
Elinde egzotik mi bir şey tutuyordu amına koyayım.
Bu bu buydu. Bu çok güzel kanka.
Kanka bu bu diğer portakal sularından farkı ne biliyor musun?
Daha tatlı mı ne?
Hayır, içine posasını koyuyorlar sadece bu.
Ne güzel. Bence güzel, çok
Güzel.
Organik değil kanka, konsantre siktiğimin portakal suyu eksantire şeyinin içine geliyorlar, posa atıyorlar.
iyi.
Fake o da. İçine bildiğin bir kağıt parçası falan dolduruyorlar.
Yok lan o Cappy Pulpy amına koyayım o Pulpy de bok gibi bir şey bu arada.
Kapı, kapı canavarı var kanka zaten. Kapı sayılmaz.
Evet.
Papi canavarı.
Yani.
Gençler kendini mahallede Kapi Palpi zannediyor.
Ben buna Füstü limon <laughs> demek istemiyorum ama tadı çok kötü Füstü'nün.
Fuse limon bok gibi zaten oğlum.
Baya kötü kanka, mecbur egzotik.
Bence şu anlık portakalı koy. Maden suyu düz.
Ama bu
Uludağ mı ama?
Uludağ kötü ama Uludağ çok kötü ama Maltana ondan daha kötü.
değil ya, bu değil.
O
Aynen öyle.
Benim favorim Kızılcahamam'dır.
yüzden Uludağ.
Net.
Beypazarı iyi ya. Geldi bak kral amına koyayım.
Beypazarı geldi yine.
Beypazarı mainstream değilken pandemide hayvan gibi Bey- Beypazarı içeride midem deliniyordu.
Kanka Niğde gazozu.
Niğde gazozu.
Niğde gazozu fena da.
Canım çekti, bir gazoz mu söylesek ya? Uf. yedi gün mü kaldı lan?
Geldi ya. Kimsenin içmediği o içecek.
Bir tane bir tane yedi gün seçelim dursun püsür.
Aynen.
Seçilsin abi.
Dalga geçeriz.
Elmalıdır ya bence.
Frutti elmalı.
Elmalıdır.
Red Bull.
Red Bull abi.
Red Bull ya. Premium'u çok seviyordum bir ara ama.
Kanka çilekli yok kanka.
Şeker mi portakal suyu mu?
Çilekli ne kadar kötü bir tercih ya.
Portakal suyu düzü bence tokatlar. Çilekli Ice tea ne amına koyayım?
Aynen öyle.
Ben severim de. Meyveli kefir. Bay bay.
Oo geldi.
Ama Maltana
Kanka geldi.
Kral geldi.
ananas da se- şıra bay bay.
<chuckles> Şura, şura fena.
Hiç içmedim.
Coca-Cola enerji çok kötüydü.
Oğlum soldaki neymiş ya?
İkisi de bok gibi.
<laughs> Dedi meyve suyu diyeceğim kanka.
<chuckles>
Twist de çok kötüydü.
Aa bak kanka Red Bull Lime çok iyi.
Red Bull Lime iyidir.
Evet, Red Bull Lime güzel.
Allah.
Ananaslı Maltana da severim ben bu arada.
Evet o güzel. O biraz hızlı elendi.
Sırma maden suyu diyeceğim buna.
Ya osuruk osuruk bu.
Dede.
O maden suların hepsi osuruk.
Bu smoothie biraz bu yarro.
Ayran.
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 Mango suyu neymiş?
Ama Dost ayran çok kötü be kardeşim.
Sütaş ayran iyidir ama.
Sütaş ayran. Fark etmez kanka.
Ananas suyu koysaydık bir tane seçtik ayran.
Kanka Özelhisar bak.
Kanka bu nasıl kapışma ya?
Özelhisar var mı bak Eskişehir'de?
Ne?
Var.
Özelhisar ayran.
Çok güzel kanka,
Kanka
Olması lazım evet.
evet.
Var, var.
Özelhisar ayran üf,
Cam şişede olanı mı?
Tokat.
Evet.
Yoksa...
Evet, evet.
hiç fark etmiyor kanka.
Hmm.
Hepsi çok iyi Özelhisar'ın.
O çok iyi kanka.
Her türlü tokatlar. Bir
Kanka le
Balıkesir'de
arkadaşımı hayat hayatımdan çıkardım sevmediği için o ayranı.
bakar mısın şu Le Cola'nın duruşuna?
vay amına koyayım. Bu kadar da beklemiyordum ya.
Yani
Yani iki buçuk, iki
Kanka hayatımda
netiz.
buçukluk kolanın küçültülmüşü gibi.
Hayır, bastırmışlar hidrolik pres, presle amına.
Dedem dedem kolonya koyup içiyordu soldakine. O yüzden soldaki değil. Çünkü darbe bıraktı ailemize.
Sağdaki Starbucks kahve fena.
Yani bir şey diyeceğim. Burada ben Starbucks Frappuccino demek istiyorum. Le Cola hayatımda iki kere içtim. Tadı fena değil de yani BİM ürünü olduğu için Starbucks diyorum.
Kanka Le Cola'yı top olarak oynarsın. Gel Link
Şeftalili Red Bull.
İnsanlar
üstüne basıp oynayacaksın işte.
Link'le alakalı çok kötü anılarım var.
Kanka.
Ne zaman çilekli
Kanka
Evet evet geç hızlı geç.
Link içsem kusarım kanka ben. Hep kusuyorum.
sınıfta kapağıyla futbol oynayacaksın Link'le. Bok gibi bir şey.
Hep kusarım.
kızların suratına patlatacaksın kapağı.
Aynen öyle. Üstüne basacaksın.
Man kafa mı Fanta mı?
O neymiş lan?
Man kafa ne ya?
Kanka man kafanı Bombix de vardır ha bu listede kesin.
Fenadır büyük ihtimalle ha.
Gagoz.
Gagoz var mı ya listede? <laughs> Aynen.
Birazdan geliyor Gagoz. Çilekli kefir adamı döver.
Kefir.
Gelsin ya.
Kanka
Yani.
Red Bull karpuz bence daha iyidir.
ikisi de rezil rüsva.
Fark etmiyor.
Sanmıyorum ya. Çok yani o şeyle.
Beyoğlu gazozu.
Beyoğlu.
Baya leziz.
Beyoğlu.
Aynen öyle ama zencefillisi lazım.
Evet. Çok da harika değil normali.
Saçmalama lan.
E ben çok sevmiyorum.
Oğlum gazozdur ya. Şekerli orman meyveli tadı veren bir su ve içine gaz basıyorlar işte.
Evet. Fresh.
Daha ne istiyorsun ya?
Yanındaki de orman meyveliydi. <chuckles>
Abi üf, iğrenç ötesi.
Yani hindistan cevizi suyu gerek ne gerek vardı?
İkisi de yani ben ben yokum bu listede.
Kakao.
Kanka sol verelim bari ya.
Bir kere sol verelim. Bir kere büyük babam Hindistan ceviziyle geldi Zonguldak'ta. Ama on yaşındayım.
İlk.
Ve nereden buldu bilmiyorum. Geldi. Duvar delme aleti var. Dübel. Darbeli matkap.
Ha.
Onunla beraber deldi amına koyayım. Uzattı, iç dedi. İçtim. Lezzetliydi bayağı ama çok şaşırmıştım. Böyle bir şey var mı hayatta? Çizgi filmlerde görüyoruz gibisinden. Sonra parçaladılar bir şekilde onu. Çekiçle mekiçle. Sonra Hindistan cevizini parça parça tüm aile Hindistan cevizi yedi.
Keser kanka. Amcam da yapmıştı. Keserle açtıydı.
<laughs>
Nacakla.
<laughs> Bacakla açmıştı.
Çilekli süt.
Of hayır ya.
Heh. Ya.
Kapipalpi'dir.
Kanka hayır ya.
Kanka bir
Capi Pulpy bok gibi oğlum.
Kanka
Palpi'nin özel bir signature'ı var.
Hayır kanka.
bak Kapipalpi'yi kafana dikip içtin ve şişeyi hafif sıkıp kapağını kapattın. Şu an yatay vaziyette geniş olarak duruyor masanın yanında. Öyle bir içecek.
Kanka çok kötü bir şeye gidiyor Palpi'nin sonu.
Çilekli kidoyu içtin.
Atalım onu çöpe.
Çilek, çilekli kidoyu içtin. Üstüne bütün gücünle zıplayıp vurdun.
Hiç sevmem çilekli süt.
Arkadan buf diye patlattın bunu.
Patlattın. Aynen öyle.
Kido'nun maskotunu da sikti mi bir posta?
Ne diyorsun oğlum?
Ne bileyim öyle bir şey diyeyim dedim.
Ben şey diyecektim ya.
Hani çok
Ne güzel bu bir anda amına koyayım suçladım ya. Kötü hissettin mi bir saniyelik falan?
yok.
Tüh ya ay amına koyayım.
<laughs>
Sonra müdür geldi. Kızdı. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Hı hı.
Ahır mı burası? Ra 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 yaptı. Müdür çıktı.
Müdüre de bir posta.
Arkadaşının... Ya oğlum.
Pardon kardeşim.
Bir tane daha aldın. Bundan arkadaşın içmişti. Onu da patlattın müdür gider gitmez.
Fena.
Budur. Kaprisan.
Kaprisa.
Kaprisan, Kaprisan.
Kaprisan.
Devam.
Eğlencenin tek
Eğlencenin
Kola geldi lan.
yolu.
tek yolu.
Arda ne zamandır buradasın amına koyayım?
Şimdi geldi.
Ha tamam.
Şimdi geldi.
Şimdi şimdi geldim.
Kanka Power
Tam olarak
Powerade.
ya.
şimdi geldim.
Powerade.
Barış hemen şunu açsana.
Geçen gün ne yaptık biliyorsun değil mi?
Yayına versene hemen bir şey olsun. Kontrast olsun yayında.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim. Bu Hell enerji içeceğinin bu arada Çanakkale'de Bruce Willis reklamı vardı.
Bu ne ya?
Evet ben de gördüm daha önce.
Bruce Willis'le hel içecek.
Bence o bence evet, Bruce Willis'in hatırına bence
Evet evet Bruce Willis bunun şeyi.
Powerade'dir ya bence bu arada.
Kanka bu,
kendisi zaten demans
Powerade.
bu Bruce Willis
Kanka
olmuş, hiçbir şeyi hatırlayamıyor.
evet. Bu içecek yüzünden yüksek ihtimalle.
Hı.
daha geçen hafta aldık Powerade'i amına koyayım.
Kanka geçen hafta çok iyiydi ya. Çocuk gibi emcükledik kanka bilgisayar başında Powerade'i.
<chuckles> Kakaolu süt.
Kakaolu süt müdür?
Net net. Kido bana göz kırpıyor bak. Maskot çok fena kendisi.
Çamlıca mıdır?
Power Rated ya.
Evet.
Çamlıca Çamlıca.
Ay Çamlıca abi devam.
Ya ben sevmiyorum.
Akmina meyveli içecek midir?
Lepurta.
Kanka Laporta bak.
Kanka P N G ile koymuşlar Akmina'yı amına koyayım.
Futbolcu. Fransız futbolcu. Orta saha Laporta.
Leporta.
Laporte.
<chuckles>
Beyler Galatasaray'a Leporta geliyormuş.
O ne ya?
Acısız şalgam abi, kusura
Kefir de güzel
Kanka
Abi kefir
bakma.
acısız
de acılı şalgam
inanılmaz.
şalgam çok kötü ya.
Severim.
Kanka sol sol fena.
Ben severim.
Sol çok fena.
No, net sağ, net, net sağ.
Sağda fenadır.
Acılı şalgam iyi.
Sol çok fena oğlum.
Sağda fenadır. Ne manada kötü mü?
Ama çok diyorum, çok fena.
<laughs> Tamam amına koyayım al.
<chuckles>
Mango çok
Amına koyayım amına koyayım
Kanka link, link,
severim kanka.
amına koyayım.
linki siktir et, ben kusuyorum.
Link şeftali çok çok kötü.
Gerçekten kusuyorum link içtiğimde.
Link şeftali iğrenç
Çinli mi
Herhangi bir link
bir şey.
kanka?
Yani.
çok kötü kanka. Çinli evet.
Link bilmiyorum ya.
Hayır hayır ya ben Link'in o şey vişnelisi mi ne, o çok güzel.
mister Link.
Düz kefir.
Fruko bu arada.
Düz kefir çekilmez kanka ya.
Fruko'nun çok hayır
Katılıyorum.
Ayranın yoğurdu
hayır.
Bilmiyorum.
gibi.
Fruko'nun Fruko'nun çok güzel tadı var kendine has.
Bana kayıyor. Bana kayıyor neymiş ya?
Arda biz hızlı yapıyoruz bak,
<laughs> Evet,
Kanka
hızımıza erişmen lazım.
evet.
Bir, bir
yetiş yetiş.
Tamam tamam.
Evet kardeşim.
tıklıyorum hala amına koyayım. Kefir içilir mi?
Furuko Furuko.
<chuckles>
<laughs> Avşar
Oğlum
Cola Lime çok kötü
karadutlu
çok hızlı
ya.
soda.
amacın.
Avşar iyidir.
Schweppes fena abi. Schweppes'e bas.
Kanka bu kötü, bunu hiç içmedim. O yüzden Avşar karadutlu soda diyorum.
Soldaki güzel.
Saçmalama. Avşar, Avşar deli misiniz oğlum?
Geçtik kanka geçtik
Avşar'a bastık oğlum. Bu manyak mısın?
Deliyim.
O
orayı geçtik orayı.
Delirdim amına koyayım.
Arda geçtik orayı.
yayından mı izliyorsun? Amına koydum. Benim ekrana baksana deli.
Bir şey. Tamam pardon.
Çanakkale'de Bruce Willis vardı. <coughs> Misti, Ejder ve Çarkıfelek meyve. Obseso Mocha çok kötü.
Kanka çarkı felek ne ya?
Ben içmedim ikisini de.
Yok ya bu kötü.
Bu, bu kötü.
Çarkıfelek meyvesi. Mehmet Ali Erbil geliyor evine.
Eleriz kanka, eleriz.
Mehmet Ali Erbil mi?
Ramazan şerbeti bok gibi bir şey
Severim.
Kanka geldi ama
ama.
İnanılmaz bir şey.
Ramazan Şerbeti
İnanılmaz.
Kanka hayır!
Papi'nin.
<laughs>
Aa, ya süt ya!
Ya bayılıyorum kanka.
Lan.
Bir şey diyeceğim.
Ya götünü sikeyim.
Bayılıyorum. Şöyle çığlık atıyorlar ya, deliriyorum.
<laughs>
Ben ayran sandım oğlum sütü.
Kanka nasıl okumadın mı?
Ay, ayran sansan daha iyi.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ya süt bu ya.
Dünyadaki en iyi içecek süttür. Sakin olun. Tamam. Haklısınız. Yanlışlık yaptık. Geri mi alayım? Bütün testi baştan yapalım mı süt için?
Hayır hayır.
Neyse süt yapacak bir şey yok.
Amına koyayım. Al.
Koyayım amına koyayım.
Hayır!
Ee, <laughs>
<laughs>
Kanka beni öldürüyorsun.
Kavunlu lan bu.
Hiç sorma ya.
Limonlu değil ki. Bu kavunlu bu arada. Bunu seçiyorum kavunlu olduğu için.
Tam
Çok lezzetli.
Şeftalili Ice Tea dünyadaki en iğrenç şey bu arada.
kavunluysa onu seç kanka.
Özellikle Lipton versiyonu iğrenç bir şey.
Katılıyorum. İyi diyeceğini düşündüm. Tam küfür hazırlıyordum bu arada, biliyor musun?
Demin limonlu ice tea seçtiniz ama amını
İğrenç bir şey.
Limonlu şeftali
sikeyim.
Limonlusu güzel
Neyse.
iyidir çünkü.
kardeşim.
Aha bu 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 bu
Yeşil
Of.
bu bu linki bu
çaylı ice tea.
Hayır.
link.
Yeşil çaylı ice tea.
Hayır ya.
Bu link ya. Oğlum siz deli misiniz oğlum?
Teşekkür ederim.
Harbiden link.
Deliyim amına koyayım. Yeşil çaylı ice tea ya.
Acılı, acılı şalgam.
Çok güzel. Acılı şalgam.
Acılı şalgam dönmez.
Acılı!
Acılı şalgam. Çabuk acılı şalgama tık. Teşekkürler.
Güzel, güzel, güzel devam ediyor.
Thank you. Ne yaptın?
Bu ne lan? O sıfır sekiz ne abi?
<laughs>
Bademli süt,
Bilmiyorum, fikrim yok bu
Ya badem sütü
badem sütü
konuda.
ne ya?
Konuyu seçersen
içen, badem sütü içen de dünyaya çok büyük zarar veriyordur.
yapma çok çok. Ha evet evet tamam.
Karışık meyve suyu o yüzden. Tamam, teşekkür ederim.
Ha, bana yazmış amcık yarrağını sikeyim.
O küfür geliyor zannettim de.
Kanka Coca-Cola'dır ya.
Şimdi gördüm.
Coca-Cola'dır.
Coca-Cola kazanan
Pepsi Mango neymiş lan
Coke ya.
değil mi direkt ya?
amına koyayım?
Ne?
Bir şey diyeceğim.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Final ayran kola değil mi abi?
Tabii buyurun.
Bu,
Evet.
Değil kanka. Ayran ne amına koyayım?
bu net değil mi?
Doğru diyor. Abi Coca-Cola bu dünyaya bir melek tarafından indirilmiştir.
Kola gelsin ya.
Ya siktir
Ya
Ah!
git ya. Coca-Cola
Bu meleğin bir saniye
Coca-Cola bir
Amerika'nın
lütfen, lütfen,
vahiy midir amına koyayım?
kanka. Tabii lütfen lütfen söyle.
lütfen, lütfen.
Buyurun.
Coca-Cola'yı indiren meleğin sol kolunda altında iki buçukluk dört tane kola, sağ kolunun altında da ekmek vardır abi.
Kanka C M Punk mu bu adam?
Tamam mı? Hayır.
Kanka
<laughs>
Bu Coca-Cola'yı indiren melek bir ekmek bir de kola getirmiştir bu dünyaya ki insanoğlu tıkanmasın ekmeği yerken.
Coca-Cola kardeşim, kola bu boktan düzenin ve sikik kapitalist e, hayatın en büyük
Heh. <chuckles>
Ta
çok Cihangir
simgesidir.
kendisidir, ta kendisi.
bir cümle. Çok
Bugün
Hediyesidir.
Cihangir bir cümle.
Kral amına koyayım.
bugün
Hiç, hiç hoşlanmadım.
Kapitalist düzenin hediyesi.
bir şey, bir şey diyeceğim, kapitalist düzenle sıkıntım olduğunu kim söyledi amına koyayım? Sikik dedim ama yani okey gayet.
Aynen öyle.
He.
dokuz milyon insan nasıl yaşayacak? Hadi hep beraber ineklerimizi he, hep beraber ineklerimizi paylaşalım.
Kola içelim.
Gideyim bacamda pro sarayım amına koyayım. Böyle bir, böyle bir dokuz milyonluk geçinme diye bir şey yok. Belli ki en işleyeni bu amına koyayım. Herkes şeytan değil bu dünyada. Neyse, Coca-Cola Afrika'ya git orada. Çin'e git. Bak Çin'e git. Çin'e amına koyduğumun yerinde Çin'e git orada.
Her yerde.
Filistin'e git orada.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim?
Amına Kuzey Kutbu'na git. Yerde Coca-Cola çöpü falan bulursun.
Aynen öyle.
Kanka
Ben bu arada
Bulursun.
bir de bak şöyle bir şey var.
su su versus kola şeyinde bile kolayı veririm abi.
Branding bak brandingin sadeliğine bakar mısın? O kadar güveniyorlar ki kendilerine. Coca-Cola orijinal tat bitti.
Tabii oğlum.
Kanka bu arada
Bu arada bir şeye açıklık getirmek zorundayım.
Zaten.
Kusura bakmayın.
bir şey attım sana.
Filistin'de mi kola dedi? Coca-Cola Filistin fabrika. Şunu da gösterelim.
Oğlum.
Coca-Cola dört adet neredeyse Filistin'e fabrika kuruyor ve Filistinlilere iş imkanı sağlıyor. Böyle bir gerçek var. İnanmayan Google'a yazsın baksın amına koyayım.
İstihdam.
Var yani bu.
Abi kusura bakmayın yani
Bu gerçek bu arada.
Kanka başka bir
en iyi içecek olduğunu değişti.
Kusura bakmayın.
tarayıcıya yazsam olur mu? Google'a yazmasam.
Olur, orada da bulursun.
Tamam teşekkürler.
Kanka bir şey attım, bakar mısın bu arada Barış?
Bing'den arat kanka.
Bizim kola içmekten güncel beyinsel durum.
Kola içecek değil mi amına koyayım? Kabul edersin. Doğru diyor.
<giggles> Kolanın fikirleri olabilir mi ya?
Birader, birader adam doğru söylüyor. Kola cansız bir varlık, içiyoruz amına koyayım yani.
Bizim kola içmekten beynin düzlük, kıvrımsızlık.
Kanka bak şimdi size ayran çiziyorum. Bu koladır, tamam mı? Şimdi pardon, bu ayrandır. Ne kolası oğlum? Biri de uyarmıyor ne diyorsun diye amına koyayım.
Kanka yani anlayamadık ki ne yaptığını.
Bu da koladır. Ama bir şey diyeceğim.
Yusuf Tikeç.
Ayran da kolayı siker yatırıp. Onu da çizerim de şimdi ben yemek durduk yere.
<chuckles> Onu başka
Ya Pepsi Mango seçtim.
Ne yaptın lan?
A!
Kanka ya.
<laughs>
Kanka onu kola olarak
Yanlışlıkla seçtim beyler.
Pepsi'yi yüz tura geçirirsen
değerlendiriyoruz o zaman artık.
Aynen.
kendimi asarım, bu kadar diyorum. Yan odaya girip indirmek zorunda kalırım. Ay Çok kötü ya Pepsi.
Kanka bir şey diyeceğim dur. Bir şey diyeceğim dur. Saçmalama lan, Pepsi bence bayağı iyi bu arada.
Ne yaptın ya?
Kusura bakma da. Pepsi severim ben yani.
Ya bence de bu Pepsi, Coca-Cola'yı çok
Betis.
Pepsi bu kadar
sevip Pepsi'yi sevmemek aynen saçma.
yani ben ben hatta ben hatta Pepsi'den daha çok keyif alıyorum maalesef. Onu söyleyeyim. Ee, Coca-Cola seviyor olabilirsiniz. Ben Pepsi'den daha çok keyif alıyorum.
Yok bu
Bu öznel bir yorumdur. Fanta.
Çok kötüyüm şu an.
Kanka kendimi yenilemek istemiyorum ama.
Niye kanka? Orman meyveli kefir.
Ya sen C M Punk mısın?
Schweppes. Ne alakası var?
<chuckles>
Yani Pepsi'yi nasıl sevebilirsin ya?
Pepsi dövmesi vardı kanka.
Niye sevmeyeyim amına koyayım? Lezzetli.
Tamam kanka.
Bir şey demiyorum sana.
Ben kendim görüşürüz.
Bu, bu kadar mı oğlum? Bu kadar mı?
Hadi.
Hayata tutunduğunuz çapa bu mu amına koyayım?
Dur dur. A!
Sikeceğim, yapmıyoruz abi bunu.
Portakal suyu gitti.
Yeter. Arkadaşlarım kendini yapmıyoruz bunu.
<laughs> Sıra sıra asılıyoruz kanka.
Gerçekten inanamıyorum ya.
Arda'yla tek başına kaldım.
<laughs>
Avşar Mango, Bobby Dixon Soda.
Arda'yla baş başasın. Hayır ya işte ya.
limon ya.
Ya ice tea limonu sikeyim.
Hmm.
Bunu kola olarak değerlendirelim.
Bu kola. Bu, bu, bu Coca-Cola olarak değerlendiriyoruz.
Tamam, bunu seç.
Abi Coca-Cola devam o zaman bay geçer. Devam.
Seven Up bence.
Koy Seven Up'ı koy. Red Bull şeftaliyi
Seven Up düm,
Seven Up
sikeyim.
dümdüz full artı full şekerdir.
çok kötü bir de ya. Ama Red Bull Şeftali de
Neden olmasın
Ben severim lan.
çok kötü yani.
abi?
Kanka ben Seven Up'ı severim ya.
Seven Up o kadar kötü değil bu arada, fena değil.
Hmm.
Gazoz.
Bu arada şöyle bir şey var Seven Up'la ilgili. İngiltere'de öyle bir dominasyonu var ki Seven Up'ın. Ee, Antalya'da barlarda şeyler İngilizler gazoz isterken Seven Up diyorlar direkt böyle.
Manchester City tarzı bir dominasyon mu?
Böyle evet.
<chuckles>
O şekil.
Helal olsun. Ama Seven Up güzeldir lan.
Güzel bir fark o.
Güzel güzel ya bence de güzel.
Ben severim yani.
Bence de güzel.
Bombix daha iyi kanka.
Capri Sun.
Capri Sun abi.
Artık Capri Sun.
Oğlum bak hızıma erişemezseniz ben tıklarım. Çamlıca gazoz mu?
La kardeş.
Tıkla tıkla ya. Yok ya.
Yanlış gitti şu ana kadar. Bir kola iyisidin işte.
Değil. Neyse.
Bence gazoz.
Vallahi yanlış geldi. Niğde gazozu.
İyi de gazozu ya.
Net.
Evet.
Niğde gazozu inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey.
Starbucks soğuk kahve,
Evet.
Hayır hayır.
Coca-Cola Light'ı sikeyim bu arada.
Ben Starbucks soğuk kahve diyorum.
Coca-Cola Light. Hayır.
Ben de öyle
Coca-Cola
Starbucks ya.
diyorum.
Light abi.
üç
Ben
Ben de
Starbucks.
kahvelerin arasındaki tat farkını anlayamıyorum.
Starbucks. Kendimi var ya şimdi.
Yani.
Nasıl ya?
Amına koyayım senin ben. <laughs>
Ekstra yeşil limonlu frutti.
Kanka niye Uludağ maden suyundan on iki tane var yan yana?
Olsun.
Oha geldi.
Ananı avradını sikeyim, bu ne ya?
Bombix geldi.
Kanka Bombix.
Kanka. Kanka bu ne ya? Bir şey diyeceğim.
Kanka.
Yardım edin Barış, altı tane bombix içip intihar etti.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu çok tehlikeli. İlkokulda ben bundan içiyor olsaydım gerçek bir bomba gibi fırlatırdım. Bu plastik değil mi?
Değil değil cam.
Değil oğlum,
Kanka nasıl cam?
Cam kanka.
cam bu amına koyayım.
<laughs> Nasıl cam o?
Cam kanka cam.
Kanka maliyetinden dolayı
Nereye fırlatıyordun amına koyayım?
Düşünsene
İnsanları
üretimi durdu.
böyle böyle açıp içip fırlatıyorsun ama.
öldürüyor.
<laughs>
Kanka olay oydu zaten.
Kanka. Kanka bak bunu dokuz yaşında bir yıl boyunca bundan iç.
Nasıl olay oydu ya?
on yaşına bastığında kalbin yirmi yaşında olur.
Alkol zararlı.
Uludağ kötü ya.
Yuvarla.
Ben çilekli kefirciyim.
Bu arada hayır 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 bir dakika bir dakika bir dakika.
Kefir.
Bu karadullu soda gerçekten çok güzel bir şey bu arada.
Karadul ne ya?
Karadolu
Karadullu.
Örümcek mi var içinde
örümcek amcık.
Karadullu soda, Black Widow.
amına?
<laughs> Karadut özür dilerim.
Kanka ben ya umurumuzda
Karadutlu soda inanılmaz bir şey bu arada.
Scarlett Johansson varsa bas kanki.
değil. Çilekli kefir de inanılmaz bir şey amına koyayım.
Bunu
İnanılmaz ya, bir bir soda inanılmaz olabilir mi amına koyayım ya?
bak
Ne yapıyor?
olabilir,
Bence
İçip aklını
gerçekten olabilir.
inanılabilirdir de yani
Ya, ya
kaybediyorsun.
Bir saniye,
siktir git.
güzeldir.
Bu kadar bu kadar egzajere
bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hadi
edemezsin kardeşim.
Bir hayır, hayır, hayır gerçekten şey yapmak istemiyorum.
bakalım kavga edin.
elli altı yapmak istemiyorum ortalığı ama chat'e sorabiliyorsanız sorun abi.
Oldu bile.
İçenler varsa gerçekten bu karadutlu soda inanılmaz bir şey. Ben
Kanka bilen bilir
Yarın içeceğim.
bunu ilk defa
İnan bir, bir, bir saniye
kozunu oynadın.
Beğenmezsem konumuna geliyorum
lütfen.
ben ben bunu
Arda.
Avşar inanılmaz bir şey mi?
bak ben bunu ilk nerede içtim? Bir saniye. Ben bunu
Chat.
Nerede?
Soruyoruz.
Ben bunu Zonguldak'ta Zonguldak'ta e, şey var ya, neresi lan?
Avşar güzel. Hı.
Bu dolmuşların kalktığı yer var ya, ana merkez dolmuşlar.
Dur ayarlıyorum chat ben.
Ha. Oranın karşısındaki Vodafone'da abi hattımı çıkartırken vermiş ve gerçekten o günden
<laughs> Ne alaka? Ne
Ya
Oğlum
yemin ediyorum.
kardeşim yani Allah
Ya bu adamı
Çok iyi bir anısı var.
Allah ya Arda.
iyice anlatamazsın.
Bence seçilir.
What the fuck amına koyayım ya.
Yemin ediyorum. Muhteşem bir şey. Ben sadece bilen bilir kozumu oynuyorum, bırakıyorum abi.
Bilen bilemez kanka. Zonguldak merkezdeki dolmuş duraklarında kimse
Ya
Ya, ya
Avşar karo soda içmemiştir chatten amına koyayım yani.
Bunu
şimdi
bir şey
Migros'ta
bana adresini atar
anlatamıyorsun.
Vereceğin
satıyorlar lan.
mısın? Altılı göndereceğim.
örneği sikeyim ya.
Yemin ediyorum bak. Şimdi adresini at, altılı göndereceğim Barış sana bundan.
Ya
Altılı.
Ve hak vereceksin bana ondan.
kendimiz de alabiliriz kardeşim.
Ya kardeşim.
Altılı niye gönderiyorsun
Hayır.
Böyle şey.
ya?
Ya
Bir tane gönder
Ya çıkma, ben göndereceğim.
kardeşim çilekli kefir amına koyayım, bu kadar basit ya.
denesin bırak.
Çilekli kefir abi. Ben bir gün ben bak ben de sana bilen bilir kartımı oynayayım. İki hafta boyunca sadece çilekli kefir içtiğim için on kilo verdim sıçmaktan. O kadar
Evet.
Tamam.
Öyle bir
lezzetli.
Kanka yani bu da
Kefir, kefir süt mü ayran mı?
etkisi vardır.
Ne kefir? Ben kefirin ne olduğunu bilmiyorum.
Kefir amına koyayım.
Kefir, kefir ar- ne kefir peki?
Kefir kefir kanka. Ayranımsı bir şey.
Öyle kendi şahsına münhasır bir içecek.
Arada kalmış.
Ayranımsı bir şey.
sıçırtıyor kanka.
Ayrandan farklı mayalanan
Sıçmak.
İşte bak yok.
bir süt ürünü.
Sıçırtıyor gerçekten. Mideyi rahatlatır.
Yani
Bağırsağını düzene sokar,
bilmiyorum.
Evet.
sıçırtır, altına sıçarsın.
Bence
Ben sen
Probiyotiktir ha.
insanlık olarak kefirin daha ne olduğunu bilmiyoruz tam olarak ama siz bilirsiniz.
Ah, adam öldü. Vurdunuz a Tamam.
Yani,
Oğlum ne oluyor amına koyayım, delireceğim şimdi
Bağırmaya başlayacak.
Elmalı, elmalı, elmalı.
ya.
Elmalı soda.
Berkay uzanmaya gitti. Ölüyordu çünkü çok yorgundu.
Vanilya.
Ben de onun üstüne uzanacağım.
Vanilyalı. Ben de senin üstüne uzanacağım.
Heh.
Çilekli
Ben de senin için uzun öyle.
Oo.
Hayda. Hepsi.
Orospu çocuğu Pepsi.
Yani çok umurumda değil.
abi bergamot bu arada ya. Yok.
Orospu çocuğu.
Burn.
Burn.
Güzeldi bergamot.
Bir şey değil mi? Burn bir numaraya çıkabilir ha.
Sansar Salvo.
Bence de bu arada.
Abi nar suyu
Sansar Salvo.
Sansar salvo mu?
bence. Vişne suyunu sikiyorum.
Vişne suyu mu, nar suyu mu?
Nar suyu
Nar suyudur ya.
Nar suyu.
çok yoğun görünüyor ve iğrenç görünüyor. Mikserden geçmemiş gibi.
Nar suyu harika bir şey normal.
Oğlum.
Lan <laughs> seçti amına koyayım.
Yani.
Ya dost ayran ne amına koyayım?
Ayran abi ayran.
Abi çok
Oğlum ayran
Eee,
hızlı gidiyor çok.
sıcak finali bu arada.
adam oğlum seriye bağladı. Şıra.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şıra ne ya? Ben hiç içmedim ama.
Mırra.
Üzüm suyu güzel.
Kanka içmen lazım, şıra bayağı iyi bir şey.
Abi Red Bull.
Eee, Red
Şarap
Abi bak
Bull'dur.
mı?
şıra şöyle alkolsüz meyveli şarap gibi bir şey.
Red Bull.
Hafif de gazlıdır böyle, lezzetlidir yani.
Ee, işim amına alkolsüzse içmem.
Meyve, me- meyve suyu yani.
Yok lan gazsız, gazsız. Gazı olmaz.
Kanka güzel şıra hafif gazlı olur yani, şarap olmaya yüz tutmuştur.
He, o o ayrı bir şey. O farklı bir şey. Hafifse.
Yayındakilere küfür etmeyin, ağzınıza bırakırım bokumu. Red Bull.
Etmeyin arkadaşlar, bizi niye sevmiyorsunuz ya?
Hangimiz küfür yiyoruz acaba?
Seda abla ben karı istiyorum.
Ah! Ah!
Tutaş ayran.
Yeşil çaylı ice tea!
Hayır hayır öyle bağırarak.
Kanka sütaş ayran.
Hayır.
Ne oluyor oğlum?
Allah belanı vermesin!
Bağırarak kurtaramazsın.
Yelek yır yapacağım.
Sütaş ayran fazla güçlü.
Yelek. Eyvah, ikinci yelek vakası.
Ice tea mangolu.
Ya niye, niye? Niye
Ne ni?
Mango
amına koyayım?
Ne?
mango.
Bir keyfim vardı hayatta ya.
Bir tane mi var?
Ya amına koydum, sen yine iç. Yasaklamadık ki sana bunu içmeyi. Yarrak kafalı.
Yasakladınız bana, bunu yasakladınız.
<laughs> Allah Allah ya.
Ben çok kötü hissediyorum.
Allah belanı ben ona bak.
Şıra gazlı değil.
Mango abi mango.
Yarrağımı yiyin. Ev yapımı şıraların çoğu hafif gazlı olur. Çünkü çok mayalanmış olur.
Oğlum.
Bozulmaya yüz tutmuş üzüm suyudur şıra.
Oğlum adam ağlıyor lan. Barış bir şey de lan. Adam çok üzüldü.
Efe iyi misin?
Allah belanızı vermesin.
Efe doğalgaz borusundan uzaklaş. Doğalgaz borusundan uzaklaş çabuk.
Kanka Lipton Ice Tea mangolu mu Efe? Sen karar ver.
Mango kanki mango.
Efe karar versin.
Kendimi bayıltacağım barfiks çubuğuyla.
Efe karar versin.
Karışık meyve suyu koy kanka, bilmiyorum artık benim için bitti.
<gasps>
Abi yan Beypazarı Beypazarı aldı. Aldı devam.
Amına koyayım ya.
Burn burn.
Burns al sal salvo.
Omuzlarım ağrıdı. Yaşlandım üç yıl.
Sansar Salvo.
Muzlu sütlü mü çilekli süt mü?
Muzlu ya muzlu.
Muzlu
Bence
Net muzlu.
muzlu.
de muzlu, bence de muzlu.
Net muzlu.
Boktan yoğunluğu var, çok iyi.
Sütaş ayran.
Sütaş.
Sütaş ayran.
Aslında en iyisi içimdir de neyse.
Yani. Sütaş ayranı sikeyim.
Ee,
Ee,
Benim dostumu öldürdü.
Çok fazla insan karşısında şu an.
el- ben elmalı derim. Ben bilmem.
Ben soğuk kahve diyorum ya buna.
Aç karnına sağdaki içilir ama tok karnına soldakini içersin.
Beyler çaktırmayın.
Bir şey diyeyim mi?
Elmalı mı?
S- Soldakini içtiğin an bütün vücuda enerji, dalgaya kan, her türlü şey gider. Çok iyi.
Bilmiyorum ya.
Çamlıca gazoz.
direkt cihaza gidiyor kanka.
De- Aynen öyle. Gazoz ya.
Çilekli kefir.
Ya ben orman
Orman meyveli.
Kanka,
Ben bunu
meyveliği tercih ederim.
kanka Kefirix on numara.
içtim. Orman meyveli daha iyi ya.
Kefirix ama bazen o kadar iyi yapıyor ki cidden bozuk çıkıyor. Öyle de bir şey var biliyor musun?
Ne porno seti mi ya?
Red Bull.
Hiç denk geldi mi?
Bana denk gelmedi kanka.
Acısız şalgam gider kanka.
Full artı full işte.
Acılı sikerdi.
Red Bull, Red Bull.
Ben ben acısız daha çok
Red Bull ya, düz Red Bull.
Acısız şalgamın hiçbir manası yok.
seviyorum ya.
Bence de.
Kavunlu bu bu arada.
Niğde Niğde, Niğde, Niğde abi.
Limonlu değil, kavunlu.
Niğde, Niğde gazozu.
Ben Niğde gazozu diyorum.
Ben de Niğde gazozu diyeyim.
Bence de iyi de.
Hı hı.
Powerade.
Powerade abi.
Powerade kanka.
Powerade.
Ağzına sıkabiliyorsun.
Kesin Powerade.
Emcüklerim daha.
Schweppes.
Capri Sun.
Kanka
Schweppes ya.
Hayır ya.
aslanlı.
Hayır ya.
Aslanlı Kaprisan.
Bu Schweppes kötü bu arada. Bu, bu Schweppes çok kötü. Capri Sun.
Hayır lan, bu da güzel oğlum.
Niye oğlum? Mandalinalı
Capri sana
Hayır,
Kanka
abi.
votkayla gider.
aslanlı bak.
bitter limon, bitter limon Schweppes olsa.
Kaprisan Safari bak. Heh tamam.
Tartışmak istemedim ya.
Hadi.
Uludağ gazoz.
Acılı şalgam.
Ben
Yani
Yarrağımı acılı
düz kola abi,
tepkiyi
şalgam amına koyayım.
düz kola.
Kanka acılı şalgam
Ya
Kusura bak.
bak.
delirmeyin.
Her şeyin yanında içersin
Pepsi.
Oğlum acılı
acılı şalgamı.
Ben,
şalgam ya.
Fırat
Pepsi.
ben hiç sevmem.
Sobutay bile şurada kola der. Bakın Fırat Sobutay bile burada gelir kola der. Ben size bu kadar söyleyeyim ya.
Beypazarı.
Amını sikeyim.
Bence de.
Burn.
Burn.
Sansar Salvo.
Burn.
Hadi.
Ya yeter, şunu
Ayran kardeşim
Yok abi hayır. Oğlum
yapmayın amınıza koyacağım
kusura bakma.
deli misiniz lan?
şimdi amına koyayım.
Burn çok iyi kanki.
Kafayı yemiş ya Barış.
Pepsi mi Niğde gazozu mu?
Tıklamaya başladı ekrana random.
Ben Niğde gazozu olduğunu düşünüyorum.
Kola abi, delirdiniz mi?
Hayır kanka Pepsi ya. Pepsi hem kolayla ve Coca-Cola ile beraber düşünüyorum.
Evet, çünkü Coca-Cola gitti ya.
Bir dakika abi.
Evet.
Seven Up orman meyveli kefir,
Kefir abi.
Ya sikeyim Seven Up'ı.
orman meyveli kefir.
Seven Up niye bu kadar yukarı çıktı ya?
Hiç sorma, bay geçti full.
Kanka kötü rakipler geldi.
İyi, iyi çekti ya.
Red Bull.
İyi kola çekti.
Net Red Bull.
Red Bull.
Capri Sun.
Capri Sun.
Capri Sun aynen.
Ice tea limon.
Powerade abi.
Ice tea
Powerade.
Ice tea limon abi.
limon.
Amına
Ice tea limon
Powerade kanka.
koyayım Ice tea
abi. Ice tea limon.
Yarram yemek İskender'den sonra Powerade mi içiyorsun amına koyayım?
limonun ya. Şuraya kadar geldi orospu çocuğu Ice tea limon.
Evet.
Hayır.
Evet.
Tek başına Powerade içebiliyorsun ama.
Ice tea limon abi.
Tam tek başına Ice tea limon da içersin.
Kanka şu an odana geldim. Ciddili soru. Elimde bir elimde limonlu ice tea var, bir elimde Powerade. Hangisini içersin?
Powerade içerim.
Senin dalgayı çıkarırım.
Ama Ice tea limon.
Doğru.
Bak bu arada az önce ayranı elediniz ve chatte şey çıktı.
Doğru doğru doğru.
İsyan çıktı, haberiniz olsun.
Hır çıktı.
Yani ben sadece hır çıktı yani.
Kanka Ice Tea bırak, ben yanlışlıkla Coca-Cola'yı elediğimde sen chat'i görecektin amına koyayım.
Pepsi ya.
Hı.
Bitter limon ya, yapacak bir şey yok. Muzlu süt de iyidir ama.
Kanka Turanium.
Bitter limon çok iyi ya.
Burn.
Kanka.
Abi Burn
Bir kez daha yapmayın aynı şakayı
Burn
kazanacak galiba.
lütfen.
Burn de bok gibi bir şey yani.
ya, burn burn.
Değil.
Ben çok severim. Rusya'da en çok satılan içecektir.
Bitter limon.
Bilmiyorum. Sikiyim ben Rusya'da mıyım?
Bitter
Red
Bitter limon.
limon.
Bull ya.
Ufak bir fun fact vermiştim.
Abi
Niye böylesin?
Capri Sun.
<chuckles> Kanka dostumu öldürdüler.
Bence de.
Capri Sun ya.
Pepsi.
Pepsi.
Burn.
Burn.
Yani, işte.
Allah çarpsın birazdan çıkıp burn alacağım. Bu neymiş amına koyayım ya.
Pepsi.
Pepsi kanka.
Çok kötü, çok kötü ya.
E tabii ki kola.
Burn.
Kola abi kola.
Kola abi kola
Burn, burn.
Kola.
kola.
Yani.
Abi ya kanka
Altı ekmek artı iki buçukluk kola.
Kola evet.
Burn'ü sikiyorum.
en iyi içeceği Burn mü seçecektik ya?
Kanka evet.
Burn çok iyi ama.
Galiba Burn seçecekti az kalsın.
Bir, bir, bir
Allah'tan birazcık Ya, neyse.
çok net Coca-Cola'ydı ama.
Biralara gel.